Tazeler. Tazekod kanalına hoş geldin. Bugün yazılımda para var mı yok mu sorusunun cevabını arayacağız. Yok. Tamam tamam var. Var tamam. Var ama nasıl var? Şimdi bak. Önce kısa cevap vereyim mi? Kısa cevap vereyim. İzleyen izlesin, izlemeyen gitsin. Kısa cevap şu. Var ama herkese yok. Neye göre var, <laughs> kime göre var, kime göre yok. Şimdi her mesleğin belirli avantajları var, belirli dezavantajları var vesaire. Dışarıdan bakıldığı zaman ya benim müşterilerim de çok yapıyor buna. Yani özellikle belirli yani teknolojiden bir tık uzak müşteri portföyü. Herkesin web sitesi, mobil uygulama bilmem ne ihtiyacı var. Herkes de teknoloji CEO'su değil sonuçta. O yüzden yani dışarıdan teknolojiye bakan birisi olarak yazılım ya iki tık tık bir şık şık klavye hareketleri bir şeyler bütün parayı alıyorsun gözüyle bakıyor. Böyle değil. Yani sen de kariyer tercihi yaparken "Aa, parası çok iyi yazılım olsun" şeklinde yapıyorsan aç kalırsın. Yani aç kalmazsın ama belki çok minimal seviyede yaparsın. Buradan parayı kim kazanıyor biliyor musun? Bu işi seven, bu işe iciğini ciciğini öğrenmeye çalışan, hevesli, üzerine konuşmayı seven, sosyal çevresini bu şekilde edinen, teknolojiyi seven insan para kazanıyor. Niye? Her mesele bir kere şunu bir genel bir ekonomi görüşüyle başlayalım. Bir maaşı belirleyen şey nedir? Yaptığın işin ne kadar az kişi tarafından yapılıyor oluşu değil mi? Yani şimdi sen oturup bir futbolcusundur, iyi bir futbolcusundur. O para aldığın paralar inanılmaz yüksektir. Niye? Herkes yani top oynar belirli seviyede ama o seviyede oynayan yoktur. O yüzden transfer olsun, profesyonel olsun bilmem ne. Ama her topçu para kazanacak diye bir şey var mı? Yok. Yazılım da aynı şekilde işliyor. Şimdi ilk bir sektöre girdiğin zaman bir şekilde belirli bir noktaya kadar herkes gelebiliyor. Yani zeka kapasiten, yeteneğin ne olursa olsun belirli bir aşamaya kadar gelebiliyorsun. Hatta artık yani NPM paket sistemleri bilmem neler, Node'un paket sistemleri. Adam bir kod yazmış, bir site çıkmış ortaya. Sitenin %95'i hazır yazılımlardan oluşuyor. Yani o paketi almış, bu paketi almış, birbirlerine bağlamış, ortaya bir şey çıkmış, çalışıyor mu? Çalışıyor. Ya bundan para kazanır mısın? Kazanamazsın. Genel olarak kazanmaman da lazım. Yani kodun %95'ini başkası yazmış, sen birleştirmişsin. Bu yazılımda para kazanan ekip bu ekip değil. Hangi ekip her zaman para kazanır? Ee, Kendi yazılımını şu şekilde yazan, kod yazandan bahsetmiyorum. Yani A'dan Z'ye öğrenmiş. Yani o herkesin böyle bir yere bir yere gelip de takıldığı ya da kafa karıştırdığı bir seviye vardır. Her dil için bu değişir. Her ortam için bu değişir. O seviyeye gelip devamına geçmiş adam para kazanıyor. Niye? Çünkü yani atıyorum herkes bir buton yapıyor. CSS öğrendim, bir şey yaptım, bir template ortaya çıkardım, bir yazı yaptım. Çok güzel ama sana yüksek maaşlar ödeyecek, sana ciddi bonservisler verecek. Bu arada futboldan da hiç anlamam. Bonservis herhalde parayla alakalı bir şeydi. Doğru kullanıyorumdur inşallah jargonu. E, yani bu paraları ödeyecek insanlar sana herkesin yapamadığı, zaten elindeki yazılımcının yeterli gelmediği yerde sana ihtiyacı olan insanlar. Eğer yani o sorunu çözmüyorsan bu maaşları alamıyorsun. Yani o sorunu da nasıl çözüyorsun? İşte keyif alıyordur adam. Bir yere gelmiştir. Ya şunu da öğreneyim. Bir zevk alıyordur. Sorun çözdükçe hoşuna gidiyordur vesaire. Giderek giderek o dipsiz kuyunun içerisine düştükçe düşer. Ben şimdi 20 senedir yazılımla uğraşıyorum. Ya öyle insanlar var ki adam mesela 10 senedir yarım süre benim yarı kadar süre içerisinde bu işi yapıyor. Bazı konularda benden o kadar derinlemesine fazla bilgiye sahip ki. Yani şimdi mesela bir firma alıyorken benim gibi full stack generalist almak yerine o spesifik performans sorunu çözen o adamı tercih ediyor. O adam benden daha fazla kazanıyor. Yani sorun çözen, e, yetenekleri daha limitli kişiler çok daha fazla piyasada ihtiyaç duyuluyor. Yani o insandan, çünkü adamın elinde bir iki tane olması yeterli. Yani o yüzden o adamların aldıkları maaş nadir oldukları için senin de 2-3 katın şeklinde oluyor. Yani o yüzden sektöre giriyorken ben bu sektöre gireyim de şöyle paralar götüreyim de çıkayım tarzı olmuyor. Çünkü senin işte para kazanmak hevesiyle geldiğin işte fazla ilerleyemiyorsun. Daha doğrusu sen tam ilerlediğin zaman şeyler değişiyor. Kullandığın ortamlar değişiyor. Yani şimdi şöyle bakalım, 20 sene dedim, ne değişti? İlk başladığım zaman HTML, CSS öğrendim. Bugün hala var. Pardon ilk başladığımda HTML, CSS kullanmıyorduk abi. Yani HTML de aynı HTML değil. E, bugün en az keyif aldığım şeylerden birisi e-mail tasarlamak. Çünkü travmalarım var arkadaşım. Eskiden HTML'i nasıl tasarlıyorduk biliyor musun? Tablolar ya. Her şey tabloydu. Bütün layoutları, yani işte burası böyle ikiye bölünecek. %50 tablo, %50 burası falan. Her şeyi tablolarla yapıyorduk ve inline style e, sistemiyle yapıyorduk. Çünkü CSS böyle değildi vesaire. Tamam, adı hala HTML, adı hala styling CSS diyelim ama bambaşka şeyler. Eğer o günkü başladığım halimle kalsaydım bugün yani değil bir yere site yapmak, yani yapılan sitenin üzerine kod editleyemezdim. Çünkü bambaşka şeyler. Sonra ne öğrendim? PHP. O günkü PHP ile bugünkü PHP arasında dağlar kadar fark var. Hatta yani sonraki videolarda inceleyeceğim. Yeni 8'den sonra çıkan yeni PHP bambaşka özellikler veriyor. İnsanlar artık daha PHP'nin tekrar böyle bir atağa kalktığından bahsediyorlar. İnceleyeceğim. Şimdi bunları incelemesen, bunu merak ediyor olmasan yerinde sayarsın. İlk öğrendiğin HTML, ilk öğrendiğin CSS çok az evrime uğrayarak bugünkü şartlara ayak uydurur. Bugün hala PHP kullanılıyor mu? Kullanılıyor ama 20 yıl önceki şekliyle değil. Bugün hala HTML hala öyle değil. Yani kod aynı olsa bile sürekli yeni kütüphaneler, sürekli yeni konseptler. Yani ilk JavaScript geldiği zaman ben jQuery öğreneyim dedim. Sonra işte Native'e baktım. O kadar fazla değildi. Yani jQuery niye çıktı? Belirli bir açığı doldurmak için hepimiz öğrenmeye başladık. Ondan sonra işte React çıktı. Aa, herkesin kafası gitti, ona başladı. Next çıktı. Ona girdik. Şimdi Golang artı HTMX var. Ona bakıyoruz. Yani sürekli değişiyor. İşin özeti bugün kullandığın her bilgi 2 sene sonra çöp olmasa bile çok az bir kısmını kullanabileceksin. O yüzden bu öğrenme süreci, bu noob olma süreci sürekli devam ediyor. Eğer keyif almıyorsan öğrenme sürecinden ya da sosyal ortamını buna göre koymuyorsan, makale okumak sana keyif vermiyorsa ilerleyemezsin. Bir yerde işe girer çalışırsın ama çok minimumun üzerinde bir maaş alırsın. Çünkü senin gibi çok insan vardır. O yüzden meslek seçerken her zaman keyif aldı. Ya kabzımal ol, işi öyle bir seversin ki abi o mal oradan geliyor, buradan geliyor vesaire. Öyle bir lojistik ağ koyarsın ki para zaten gelir. Yani şimdi böyle konuştuğu zaman da yani empati yapıyorum. Hayatın başında vesaire para büyük bir ihtiyaç. Eğer yani tabii ki parayı görme, gönlünün götürdüğü yere git gibi bir şey söyleyecek olsam Türkiye şartlarında o gönül seni nerelere götürür biliyor musun? Tam öyle de yapma ama ikisinin arasında bir denge olması lazım. Çalışan için, kendini geliştiren ve bu işi gerçekten seven için para var burada. Ama sadece para için şunları öğreneyim de piyasaya atılayım, bu işin kingi olayım tarzı bir hevesin varsa öyle de olmuyor. Yani Bunun en büyük sebepleri ya bak, bir kere ne var biliyor musun? Hiçbir zaman ego yapamazsın bu işte. Ben var ya her şeyi biliyorum. 20 senelik developer'ım. Ya 20 senelik developer olursun, kendini geliştirmezsin. Daha dün öğrenmiş adam senden daha taze bilgiye sahip olur. Yani o yüzden ben işte atıyorum senior'ım, sen junior'sın. Var ya bu jargonlar senior, junior. Bunlar belirli algoritma için geçerli olabilir. Ben senden sağ daha fazla şey gördüm, sorun çözdüğüm için belirli algoritmalarım daha gelişkin olabilir. Atıyorum senin bir saatte düşündüğün şeyi ben zaten zamanında çözüp başlamışım. Ama bu şu demek değil. Ben senden iyi yazılımcı değilim. Daha bilgilerim senden güncel değil. Kim son makaleleri kim okumuşsa o iyi yazılımcıdır. Ve bu da sürekli değişir. Sen bugün dersin ki bu dinozor ne konuşuyor, PHP diyor, bilmem ne diyor vesaire. Ben bir kendime şöyle bir ay bakarım, senden öne geçerim. Bu her zaman öyle bir şey. Yani şöyle bir 2-3 sene bir çalıştıktan sonra ben tamamım artık. Kral benim. Kral diye bir şey yok bize. Sürekli okuma, öğrenme vesaire. Sektöre yeni başlamış insan meslektaşın asla saygısızlık yapamazsın, küçük göremezsin vesaire. Çünkü ondan alacağım bir sürü şey var. Ya şey gibi düşün. Doktorlar da böyle. Sürekli onlara teknoloji gelişiyor. Yeni mezun olmuş biri girdiği zaman oradaki uzun süredir görevini yapan meslektaşını yukarı kaldırıyor. Yani öğrendiği yeni teknikler, üniversitedeki yeni öğrendiği araştırmalarla vesaire otomatik olarak yeni bir kan geliyor ve bunu çok hoş karşılıyorlar. Orada da çok fazla ego olmaması gerekiyor. Yani teknolojiyle haşır neşir olduğun meslekler içerisinde sürekli bir gelişim var ve bu gelişimden hoşlanmıyorsan, yani dur bakalım şu neymiş ya, şunu bir öğrenelim. İçinde bir heves yoksa, en heves olmasa bile en azından bunu tolere edebiliyor olman lazım. Çünkü yani kod yazmak işin en fazla %60'ı 70'i, geri kalan kısmı öğrenmesi, ortam kurması, makale okuması, üzerine konuşması. İnsanlarla gerçekten ya her şeyi de okuyup öğrenemiyorsun. Bazen hazır algoritma alman gerekiyor. Onu da nereden alıyorsun? Bak şu anda benim görüşlerimi alıyorsun. Sen yorum yazdığın zaman ben senin görüşlerini alıyorum. Aklıma gelmişken üye ol arkadaşım ya. Öyle bir izleyip çıkma. Yani üye ol, yorum yap, bir şey yap. Ben de senden bir şeyler alayım. Bu minvalde devam etmemiz gerekiyor. Yani bu sektörün içerisinde mutlaka bir etkileşim, mutlaka bir öğrenme süreci var. Bundan keyif alan için bu işte ekmek var. Nasıl para kazanılır başka videoda yapalım. Yani mesela stratejin ne olmalı? Bu konu hakkında tartışılabilir. Burada da bir doğru yanlış olduğunu düşünmüyorum. Yani herkesin kendine has bir tecrübesi vardır. İstersen o konuyu da paylaşırım. Bence nasıl para kazanılır yeni başlayan birisi için. Bunu da ayrıca konuşuruz. Ama söyleyeceklerim bu kadar. Sonraki videoda görüşmek üzere.